Geçenlerde Amerika'da ChatGPT ile bir çalışma yapılmış, 1000 tane öğrenci. Evet, daha produktif oluyorlar, yani daha üretken oluyorlar ama yapay zeka elinden aldığınız zaman bir anda düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu artık bizim düşünme kabiliyetimizi, beyindeki o konudaki puzzle'larımızın yapay zeka ile beraber azaldığını gözlemliyoruz.
Biraz becerileri zayıflatıyor galiba, öğrenme becerisi gibi.
Evet. Evet. Yani çünkü mesela otopilota alıyorsun her şeyi. Arabayı ne yapıyor? Otopilot sürüyor. Değil mi? Yani artık mesela bu risk algısı yok.
Onu da artık o konudaki yetimiz de zayıflıyor.
Yani siz koltukta yaslanıyorsunuz.
Evet. Hı.
Mesela bir yerden bir yere gideceksiniz. Açıyorsunuz map'i, değil mi? Apple'ın da var, Google'ın da var map'i, Yandex'in de var. Açıyorsunuz. Ondan sonra o sizi götürüyor. Diyor ki en kısa yol bu.
Evet.
Siz düşünmüyorsunuz ya burası trafiğe kapalı mıydı, açık mıydı, daha önce geldim miydi, bura mı kısaydı, bura mı hızlıydı, polis orada var mı yok mu?
Daha önce geldiğim yeri bilebilir. <chuckles> Evet.
Polis var diye zaten sana söylüyor o konuda.
Evet, biraz gözlem becerilerini, öğrenme becerilerini biraz.
Evet, azaltıyor.